Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar yorumlara ghost yazmışsınız. Ben de ghost yapacağım. Arkadaşlar bir yani bu hafta diyorum, geçen hafta yani video çekemedim çünkü arkadaşlar ee, gitmiştim memleketime falan. O yüzden video gelememişti. Bu hafta her gün video atmaya çalışacağım. Yani her gün atamasam bile yani yedi günde altısında atılır. Yani bir gün çekemeyebilirim de. Biz direkt Ghost'la yirmi kill almaya çalışalım. Arkadaşlar şöyle başladık. Ghost'umuzu alalım. Ana neden bir dakika yok? Neden bazıları bir dakika yok? Arkadaşlar eğim neden böyle diye sorarsanız, ısınma fazla yapamadım.
Ne olursa olsun sakin.
Yani iki maç falan attım.
Panik yapmayın. Titrek elle nişan
Şeyde, ölüm kalımda.
Savaş.
alınmaz.
Ghost için değil ha arkadaşlar, ya normal oynamıştım. Aa, bayağı gidiyor iyiyim. yirmi kill biraz zor, bayağı zor hatta.
Neon söndü.
Dur bir dakika, ayarlayacağım. Tamam, ayarladım. Olsun, tamam, iki kill aldık bile. Bu da büyük başarı ya, ısınmadan girdik. Aa, Phantom ne ya? Bir şey diyeceğim ya, benim arkadaşım benim evim şöyle diyeyim. Göstermeyeceğim ki ben, niye göstereyim? Aa, zamanlama kötü ya. A F K'ymış.
Yabani.
Eğim çok şey değil mi arkadaşlar benim? Eğim bayağı şey. Acaba normal oyunda böyle olmaz herhalde inşallah. Diyeceğim yüz beş ne ya? Bu şerif olsa arkadaşlar. Arkamıza bakalım. Arkamıza, arkamıza bakalım diyorum. Ya gelecekti ya. Bakıyorum niye yok, illa ben mi gideyim ya? Bak yine iyiyim arkadaşlar. Bak eğimi ne oluyor benim? Hadi bismillah. Bayağı kötü eğim. Şu an en kötü eğim olabilir benim. Yani şu an harbiden eğim ısınmadı. Yani.
Helal be. Nice. Arkadaşlar üç kill bence altı kill az ya. Eğim nedense böyle. Dediğim gibi arkadaşlar fazla. Arkadaşlar karşımdan adam geçti, vuramıyor. Şifre gitme, hadi bakalım. Bismillah. Aa, adam ölmüş. Yok yok arkadaşlar. Yok arkadaşlar, bayağı kötüyüm. F P S'ten değil arkadaşlar. F P S'ten olamaz. Yok, I S O iyi arkadaşlar. I S O göstermiyor. Chat'e yazmaya çalıştı herhalde. Yani chatten göreceğiz.
İndirdim.
İkisinden biri chatten yazıyor diye. Öldürmüş olamaz diyecektim, öldürmüş. Güzel ses kastı. Aa! Korktum ya arkadaşlar, korktum ya.
On öldürme kaldı.
Abi, ince kadar. Aa, adam dönmüş. Ya. Abi Ghost'la bazen vurabilirsiniz ama bazen vuramazsınız. Bu Ghost'layım hadi oğlum. Hadi Ghost'un gücü arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım ama yok, olmadı öyle de. Şimdi arkadaşlar bundan sonra Frenzy gelir artık şeye göre, beğeniye göre. beş beğeni gelirse bir daha gün çekeceğim. Beğeni atın arkadaşlar Frenzy. Yani Frenzy ile pusacak çok yer var da. Aa. Hadi yirmi kilo arkadaşlar, daha var dakikam da. O P oynuyor, O P oynuyor, O P oynuyor. Biliyordum da arkamdan var olduğunu da. Sadece korkmadım da da yani.
Beş öldürme kaldı.
Yok arkadaşlar söyle. Nice, hadi hadi yirmi kill, yirmi kill. Yapacağız hadi. Bak Odin'e gösteren de ne bileyim gay.
Uyu şimdi.
Orada büyük fight olur diye düşünüyordum da olmadı. Kafa gitmedi hiç. Bir kafa gidecekti arkadaşlar.
Şurada pusam var. Bir dakika. Tamam, iyi. Son kill. Almam lazım şu son kill'i.
Bir öldürme kaldı. Neon söndü.
Ve arkadaşlar yirmi kill yaptım.
Bir dakika kaldı. Son otuz saniye. Son on saniye.
O P ile mi vuruşuyor? Arkadaşlar şöyle ilk maçımızda güzel bir şey yaptık, yapabildik. Şimdi ikinci maç yirmi beş kill, sonra otuz kill. Hemen direkt diğer maça geçelim. Arkadaşlar şöyle başladık. Hemen bir dakikalık atladı. Ya yüz otuz beş ne ya? Gel bakalım sen. Kadar sesini duydum. Arkadaşlar bunu yani nasıl oynadım bilmiyorum böyle.
Ezip geçiyor.
<laughs> Arkadaşlar çok komik ama ya bu adamlar. Arkadaşlar eğimime ne oluyor? Ee, üç can ne? Şey yirmi bir can ne? Vurdum. Vurdum. İnternet gitti. Bir bak nasıl vuracağım. Tak. Ya çok tamam, dur arkadaşlar.
Ah, kameram bozuldu.
En azından karşıya güzel adamlar gelmiş
Ah, bir dakika.
Savaş.
harbiden.
Seni bulacağım.
yirmi beş değil otuz yaparsam arkadaşlar. Kardeşim videomuz çok güzel gidiyor. Ne çalıyor lan kilimi? Bak biri kill çal, biri kilimi çalarsa şöyle yapın. Ama kolsuzsanız e, bu hareket bir işe yaramayacak. Tamam, şimdi arkadaş yapacağım. Tamamdır. İlk killimiz hayırlı olsun. Şimdi yirmi beş ya da otuz yapacağım. Ben niye taramıyorum? Dur bir dakika. Tarı.
Ezip geçiyor.
Aa arkadaşlar F P S düştü. Köşedekini görmedi. Enayi.
Yo yo yo, hayır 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 hayır. Bak şöyle yapın. Bak işe yarıyor bu. Gördünüz mü? Hayır, aşağı mı indi yoksa? Arkadaş benim aim niye böyle? Benim aim niye böyle ya? Önceki tur gibi oynayayım ya. Dur. Bir radyo atası düşünür. Arkadaşlar olmuyor ha böyle oynarsam. Uzaktan. Uzaktan ghost. Adam nerede? Adam mı arkalıyor beni? Ben mi onu arkalıyorum belli. Ah be, otuz vurdum ya. Yine iyi ilerledim. Nasıl fark etti ya? Ben fark etmez diye öyle ses yaptım. Ne yapalım? Şimdi gelecek o. elli beş vurdum, hadi bakalım. Öldün ki sen. Part. Ta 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 ta. Oy vurdum lan. Nice. Ee,
Reyna düştü.
hadi. Ha, nice. Tamam, güzel gidiyoruz da kanka. Güzel gidiyoruz diyoruz arkadaşlar, altı kill. Lütfen hareket etme.
Uğurlar olsun.
Korkma, korkma, kimseden korkmayacağız. Bu ne? Oğlum ben niye mermi değiştirdim? Sağ sol yaparız diyeceğim de kanka. Şimdi arkadaşlar intikam için buraya çıkıyoruz. Buradan bakıyoruz. Kimse yok mu kanka? Hayır hayır diyoruz burada. Şerif var diye adamın dibine giriyoruz ve onu alıyoruz. Sonra burada canımızı alıyoruz. Sonra arkada adam var. Adam gösterirse alacağız onu. Gösterirse alacağız. Aha şerif. Şerif.
Acıdı mı? <laughs>
Arkadaşlar daha demince arkadaşlar şey oldu. Yanlış bir yere bastım diye şey oldu.
On öldürme kaldı.
Aa arkadaşlar onu öldürme kaldı, yapamadık. yirmi kill'le kalacağız gibi de onu da yapamayacağız gibi. İsterseniz Vandal Phantom'la kırk kill almaya çalışayım. Hayır ya. Vandal Phantom'la kolay mı diye düşünürsek arkadaşlar.
Ezip geçiyor.
Böyle adamlar gelirse kolay.
Beş öldürme kaldı.
Ana kolay adamla gelirse demiyorum ha. Rankı fazla benim gibi olanlar gelirse kolay benim için. Baksana Ghost'la bile iyi oynuyoruz. Demek ki bu eğitim şöyle. Güveniyorum Şerif Ghost'uma diyecektim. yüz otuz sekiz ne ya? Gelin. Hehe.
Hayırlı olsun.
Şöyle bakıyoruz. Yok adam.
İndirdim.
Bakıyoruz yok. Bakıyoruz. Adam son üç kill kalmış. Ya doksan altı ne ya?
Bir öldürme kaldı.
Alınmaca yok.
Hayır.
Ezip geçiyor.
Nasıl? Lan K O da mı şeymiş arka?
Bir dakika kaldı. Son otuz saniye.
Neyse arkadaşlar başaramadık. Şimdi son maça girelim biz.
Savaşı. Isınma zamanı.
Arkadaşlar başladık şöyle. Ghost'umuzu alalım. Ghost'un rengini unuttuk ya, neyse. Şimdi bakalım Ghost'la alabilecek miyiz böyle adamları. Bunları almamız zor ama olsun. Şöyle adam var, şöyle yaparak. Adamın <laughs> dikkatini bozuyorum her seferinde ama şimdi bıçak atmaya gidiyoruz. Bıçak atmaya gidecektim. Adam vurmuş.
Ciddiyet mi istedin?
Ghost hadi hadi Ghost'la.
Al sana ciddiyet.
Ghost'la kaç kill bekliyorum?
Savaş.
Arkandayım.
Oha, Outlaw ne kanka? İşsiz gibi Outlaw alanlı. Nice. İlk killimiz hayırlı olsun. Direkt hadi bakalım. yirmiyi geçmeye çalışacağız tabii ki de. yirmi beş demiyorum. Ya yetmiş beş da can çek. Oradaki can almış. Aa, Şerif var ekstradan. Acaba A F K mı diye düşünüyorum. Ya yüz yirmi ne ya? Hayır ya, eğiliyoruz.
Hedef yerde.
Ah be oğlum, çok iyi gidiyoruz ha. Vuruşu unutun arkadaşlar. Oha, Spectre ne? Ghost'la iyi mi geliştiriyoruz part bir. Outlaw var diye yakından oynayacağız. Ama ya, o vuruşu yedirttirme. <laughs> Dur bir dakika. Şimdi ciddi ciddi oynayacağız. Aa, O P oynuyor ya. Niye ne kardeşim O P. Kötü kötü. Ta ta ta. Kafa mı yedi o? Arka gelme, arka gelme ya. Şunu yani bir oyalayıp sonra vuracaktım. Abi Vandal'ın mermisi biter, biter sandım da. Adam ikinci defa alacaktı beni diyecektim.
Pardon.
Adam can almamış yani. yüz beş yedi. Aa, ikisine de ne kadar çok vurdum ya. Buradan bayağı bir kill alırız. Aldık. Hadi be arkadaşlar, yirmi, yirmi geçmemiz lazım ama yok ya, çok da fark. Birinci olsak ne iyi olur. Tabii böyle kolsuzluklar yaparsak biz <laughs> hiç bile alamayız ha.
Uf, rezillik.
İyi. Eyvallah Sky. Sky eyvallah. Eyvallah. Ben mermisi biter diye hiç böyle şey oynamıyorum kafaya. Ama bak, ama O P oyuncusu lan, o tehlikeli bir. Nice. Ah be, kafaya gelmedi ki ya. Kafaya gram gelmiyor. Kafaya tek atma olsun be. Gördün mü kafa, iki kafa.
Yürü git.
Adam mı vardı oraya bakıyor? Şunu al. Ah be, bela gitti ya. Vandal olsa garanti atardık o belayı da, Vandal değil.
Ezip geçiyor.
Adam iki kill aldı. Sattık maçı, satış. Oha, adamlar O P oynuyor oynuyor oynuyor. Ön al. Devam. Tamam, bir kill. Güzel bak, mermilerim güzel gidiyor da. Yok ya. Adam şey sandı. Neydi? Oğlum bu adam kötü oynuyor. Ha. Tat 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 tat. Hayır ya, doksan ne ya? yirmi ikili bitirdik arkadaşlar. Şöyle piklersem alabilirim. Belki ama.
On öldürme kaldı.
Belki dedim ya. Dur, şimdi koşu koşu gideceğiz hadi. yirmi her türlü geçiyoruz.
Brimstone gitti.
Vandal çekmiş alırdı bu arada. Hadi be, hadi çık. Hayır ya, Spectre ya. Tamam, yirmi beş yapacağız hadi. Hayır, böyle çıkarsa adamlar arkadaşlar. Burada da adam var, ne yapacağız?
Beş öldürme kaldı.
Artık buna öl öleceğiz.
Gözcüleri gitti.
Ölmeyiz. O yirmi dört iyi iyi iyi. Hadi. Adam var burada. Şöyle bakalım. Adam böyle dönüyor ya. Kaytar mı geçiyor oğlum bu adam böyle? Hadi yirmi beş yapacağız arkadaşlar. yirmi beş yapacağız, adam yok abi. Bıçak. <laughs> Adam bıçak atmaya çalışıyor. Başka yok muydu oğlum?
Bir öldürme kaldı. Bir dakika kaldı. Son otuz saniye.
Hayır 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 hayır.
Son on saniye.
Ya hayır ya. yirmi altı arkadaşlar, bence challenge'ımız güzeldi. Arkadaşlar şöyle böyle bitti. yirmi altı kiliyi böyle challenge'ların devamını gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. beş like, on like devamı gelir. Zaten yani önceki videoyu bayağı seksen doksan kişi izlemiş. Çok teşekkürler. Yani Şerif'le yaptım. Ghost'la yaptım. Sıra Frenzy'de artık like'la olacak. Ee, yorumlara yine de Frenzy yazarsanız gelebilir. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.